Arkadaşlar 3. haftanın 2. dersindeyiz. Yine soru çözümlerimizle devam ediyoruz. Bu sefer farklı bir bilgi içeren soru soracağım. Sorunun içerisinde de o bilgiyi öğrenmiş olacağız. Şimdi öncelikle burada bahsetmemiz gereken önemli şey asallık ve inertlik ne demek o? Asallık bir maddenin bir maddeyle tepkimeye girmek istememesi demek. Eğer tepkimeye girmek istiyorsa buna aktiflik diyoruz. Tepkimeye girmek istemiyorsa buna inertlik diyoruz. Yani aynı zamanda diğer adı asallık diyoruz. Hangi maddeler hangi maddelerle tepkimeye girmek istemez? Buna dikkat edeceğiz. Şimdi hangisi diyor asal olarak davranmaz? Yani hangisi tepkime vermez? Bunu soruyor bize. Şimdi altın neydi? Soy metaldi. Soy metaller kimlerle tepkimeye giriyordu sadece? Hiç ne kuvvetli asitlerle ne bazlarla tepkimeye girmiyordu, değil mi? O yüzden sadece kral suyuyla tepkime veriyordu. Hatta altını aşındıran tek şey kral suyuydu. O yüzden altın Sülfürik asite karşı inerttir. Yani bununla tepkime vermez, vermek de istemez. Yarı soy metallere geldik. Yarı soy metaller kuvvetli asitlerle tepkime verirdi. Sülfürik asit kuvvetli bir asit. Bu tepkime olacak o zaman. Çinko hem kuvvetli asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkimeye giriyordu. Ve bunun sonucunda hidrojen gazı açığa çıkarıyordu. Bu tepkime de gerçekleşir. Bir daha bakalım soruya bize neyi soruyor? Asal olarak davranmazlar. Hangileri tepkime verir diye soruyor. Asal olarak davrananlar tepkime vermeyenler demekti. Kimler tepkime veriyormuş? 2 ve 3. Hangisi asal olarak davranıyor deseydi cevabımız yalnız 1 olacaktı. Yeni sorumuza geçelim. Bir maddenin bir maddeyle tepkimeye girmeme isteğine, yani tepkime vermeme isteğine asallık diyoruz. Diğer adı inertlikmiş, unutmayalım. Gayet kolay bir soru. Hemen daha ben yazarken sizin direkt cevabı vereceğinizi düşünüyorum. Diyor ki hangi maddenin karşısında yazan renk turnusol kağıdıyla verdiği renk değildir diye soruyor. Hangisi yanlış renk olarak verilmiştir? Şimdi asitler kızartır, bazlar mavi yapar dedik. Sirkeli su. Sirke asidikti değil mi? O zaman kırmızı yapacak. Doğru. Elma asit. Hani bildiğiniz elma sirkesi yapılıyor. Asit. Asit kırmızı. Kırmızı yapar tabii turnusol kağıdını. Sabunlu su. Ele kayganlık hissi veren şeyler neydi? Bazdı. O zaman mavi yapacak. Doğru. Amonyak NH3. Hani bir istisnaydı bu. Normalde yapısında OH bulunanlar bazdı. Ama OH bulunmadan da baz olan istisnai bir maddeydi amonyak, değil mi? Unutmuyoruz. Amonyak da baz olduğu için turnusol kağıdını mavi yapar. Doğru. Çamaşır suyu ele kayganlık hissi veren baz bir madde. Kırmızı yapmaz turnusol kağıdını, mavi yapar. O yüzden cevabımız Bursa. Geldik yeni sorumuza.
Sözel sorular aslında gayet kolay ama dikkatli çözmek gerekiyor. Yanıltmalar çok fazla var. O yüzden şıkları mutlaka dikkatli okuyun. Çünkü sayısalları ya yaparsın ya yapamazsın. O kıvamdalar. Biliyorsan yaparsın. Ne kadar çok soru çözersek o kadar iyi anlayacağız konuyu. O yüzden müfredatta olmamız gereken yerdeyiz zaten. Soru çözümlerine önem veriyorum. Zaten uzaktasınız. Konuları daha iyi anlayın istiyorum. Bol bol soru çözeceğiz. Şimdi asit ve bazlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Asit ve bazların sulu çözeltileri ile elektriği iletmez diyor. Bir kere asit ve bazların ortak olan özelliği neydi? İkisinin de sulu çözeltileri elektriği iletirdi. O yüzden direkt zaten cevap Adana. Ama bir yine de kontrol edelim. Bazlar kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir diyor. Bazlar kırmızı turnusol kağıdını evet maviye çevirir. Asitlerin pH değeri 7'den küçüktür. Evet, 7'den küçüklere asit, 7'den büyüklere baz diyorduk. Bazlar ele kayganlık hissi verir. Evet, bunlar da doğru. Asitlerin tatları ekşidir. Bu da doğru. Gayet kolay bir soruydu. Devam edelim yeni sorumuzla. Şimdi bir tablo var. Onu şuraya çizeceğim. Birinci maddede diyor ki asitlerin tatları ekşidir.
İkinci maddede bazlar mavi turnusolu kırmızıya çevirir diyor. Üçüncü maddede bazların pH değeri 7'den büyüktür diyor. Ve asitlerin sulu çözeltisi elektriği iletmez diyor. Buraya karşılarına da doğru olana ve yanlış olana tik koymamızı istemiş. Doğruyu şuraya yazalım. Yanlış da şuraya yazalım. Tamam. Şimdi asitlerin tatları ekşidir. Doğru. Doğruya tik attık. Bazlar mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir diyor. Yanlış. Yanlışa tik attık. Bazıların pH değerinden büyüktür diyor. Doğru. Doğruya tik attık. Asitlerin sulu çözeltileri elektriği iletmez. Hayır, bir kere neydi? Hem bazların hem asitlerin sulu çözeltileri elektriği iyi iletirdi. Bunu belki milyon kere tekrar etmiş bulunduk. O yüzden bu yanlış. Geldik şimdi yeni sorumuza.
Bu bazlarla ilgili çevresine yazılmış olan özelliklerden hangileri yanlıştır diye soruyor bize soruda. Şimdi bakıyorum sol üst köşesinde diyor ki kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Evet, bazlar maviye çevirir, asitler kırmızı yapardı. Bu doğru. Sulu çözeltileri elektriği iletir. Evet, asitlerle ortak özelliğiydi. pH değeri 7'den küçüktür. Hayır, pH değeri 7'den küçük olanlar neydi? Asitti değil mi? O yüzden bu yanlış. Buraya geldik. Sulu çözeltileri ele kayganlık hissi vermez. Verir. Bazılar ele kayganlık hissi veren maddelerde. Bu da yanlış. Dolayısıyla bunlara numaralandırmış soruda ben numara koymadım. İkisi yanlış. Devam edelim sorularımızla. Turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir diyor A şıkkında. Asidiktir diyor. Sulu çözeltileri elektriği iletmez. OH iyonları sayısı hidrojen iyonları sayısından azdır diyor. Son şıkkımızda da su eklenirse pH değeri azalır diyor.
Şimdi geldik. Diyor ki oda koşullarında pH değeri 8 olan bir çözeltiden bahsediyoruz diyor. pH değeri 8 ise 7'den büyük olduğu için bu madde nedir? Bazdır değil mi? Bazik bir maddedir. Şimdi bu maddenin baz olduğunu düşünerek şıkları değerlendireceğim. Turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir diyor. Hayır, bazlar mavi yapardı. Asidiktir diyor. Hayır, baz olduğunu bulduk. Sulu çözeltileri elektriği iletmez diyor. İletir değil mi? Hem asitler hem bazlar iletiyordu. OH iyonları sayısı hidrojen iyonları sayısından azdır diyor. Orada azdır diyor. Yani normalde sorudaki şıkka göre küçüktür koymam lazım. Şimdi bir ortamda eğer bazlık fazlaysa OH iyonları sayısı fazladır. Az olamaz. Azsa asidik demektir değil mi? Hidrojen daha fazla var demektir. O yüzden bu da yanlış. Fazladır deseydi doğru olacaktı. E şıkkına bakıyorum. Su eklenirse pH değeri azalır diyor. Şimdi bu bir baz. Ben buna su eklersem seyreltmiş olacağım. pH değeri düşmüş olacak değil mi? O yüzden cevabımız Edirne, yani doğru. Geldik yeni sorumuza. Şuradaki boşluktan faydalanalım. Bu örneğimiz indikatörlerle alakalı.
Şimdi öncelikle indikatör neydi onu hatırlayalım. Neydi indikatör? Asit mi baz mı bir çözeltinin hangi özellikte olduğunu anlamamıza yarayan madde diyorduk. Doğal indikatörler de vardı, yapay indikatörler de vardı. Mesela metil oranj asiti kırmızı yapıyordu, değil mi? Bazı da sarı yapıyordu. Şimdi gelelim sorumuza. Diyor ki asit ve bazların tanınmasında kullanılır. Evet, düşünün ki elime bir kap verdiler. Kabın içerisinde bir çözelti var. Asit mi baz mı bilmiyorum. Bunu indikatör sayesinde anlayacağım. Mesela diyelim ki elimde asidik bir çözelti var ama ben bilmiyorum asidik olduğunu. İçine metil oranj ekledim. Metil oranj eğer bu asitse bunu kırmızıya çevirecek. Bazsa ne yapacak? Sarıya çevirecek. Metil oranj sayesinde asidik mi bazik olduğunu anlıyorum ya hani. O yüzden asit ve bazların tanınmasında kullanılırlar, doğru. Renkleri ortamın pH değerine göre değişir. Evet. Asidik ortamda pH 7'den küçük olduğu için kırmızı oluyor. Bazik ortamda 7'den büyük olduğu için sarı oluyor. pH'e göre metil oranjın rengi değişiyor. Çay, kırmızı lahana ve üzüm suyu gibi doğal indikatörler de normal doğal indikatörlerdendir diyor. Bu da doğru. Yani cevabımız 1, 2, 3 diyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.